<chuckles>
<chuckles>
Biraz evvel dert yapıyordunuz ama bir de sizden duyalım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Efendim valiz
<chuckles> Evet,
sokakta mı kaldınız yoksa?
<chuckles> İstanbul'a kısa etkinlikler için gidip geliyorum, çok kısa. O yüzden şimdi Akyaka'ya geri dönüyorum sezonu kapatmaya.
Eviniz yok mu İstanbul'da? Var mı eviniz?
Var var canım, olmaz olur mu?
Ama otelde kalıyorsunuz.
Bu sefer The Stay Otel'de kaldım. Çünkü bütün her şeye en yakın olan noktada, çok stratejik noktada benim için. Burada bulunmak istedim o yüzden.
Evet.
Ve birazcık evim uzakta. <chuckles>
Eviniz uzakta. Yani İstanbul'da eviniz var.
2 tane.
O maşallah.
<chuckles>
Nasıl yani? Tutumlu bir insan olduğunuz için mi yoksa?
Hayır, aile evimiz var. İşte kendi yaşadığım yer var. Kardeş evim var.
Yani sörf yaptığınızı biliyoruz. Hatta sezonu kapatmaya gidiyorum demiştiniz herhalde.
Doğrudur. Şimdi işte Akyaka'nın yazılı olmayan kurallarına göre diyelim, genelde biz Cumhuriyet Bayramı haftasında yavaş yavaş sezonu kapatıyoruz aslında. Kapatıyoruz dediğime bakmayın. Yine havalar çok güzel gidiyor ve rüzgar olduğu sürece aslında aktif olarak devam ediyoruz ama sezonu kapattık dediğimiz tarih. Etrafta böyle etkinlikler oluyor. Kapanış etkinlikleri, Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri. Onlara katılacağım. Ondan sonra İstanbul'a döneceğim artık yavaş yavaş.
Evet. Nasıl geçti sezon? Yani bir önceki yılla kıyaslarsanız bu sene turizm açısından da ya da spor.
Sezon ya birazcık tatsız diyebilirim. Yani çok önceden alışık olduğumuz sezonlar kadar yoğun değildi. Bir de bizim asıl sıkıntımız biliyorsunuz Alaçatı'daki yangındı. O yüzden oradaki okul tamamen yandı. Şimdi ufak ufak toparladık ama asıl Mayıs ayında Alaçatı'da Dünya Şampiyonası olacak.
Çok iyi.
Zaten The Stay Group'la işbirliğimiz, birlikte çalışmalarımız bunun için özellikle.
Evet.
Dünya Şampiyonası'nı organize edeceğimiz için tabii ki orayı artık gerçek anlamıyla küllerinden tekrar yeniden yapacağız diyebilirim.
İnşallah.
Bununla ilgili yakında zaten haberlerimiz olacak İnşallah.
Geçen gün bir derginin davetine katıldınız.
Doğru.
Orada da bir poz verdiniz. O verdiğiniz poz bayağı konuşuldu. Karın kaslarınız çok konuşuldu. <laughs> Sosyal medyada. O konuyu da soralım size.
Evet, six pack'lerim, hava atıyorum biraz. Ya, şaka bir yana, gerçekten o fotoğrafları koyduktan sonra çünkü Kısa, beli açıkta bırakan bir elbise giymiştim, kıyafet giymiştim. Öyle olduğunda birazcık tabii dikkat çekti diye düşünüyorum. Ama hayatım bu. Ben zaten sporla uğraşıyorum. Çok da dikkat ediyorum. Özellikle belli bir yaştan sonra dikkat etmeniz lazım ama bence 20'li yaşlarıma göre bile şu anda daha fitim diyebilirim. O yüzden kite'ın çok büyük etkisi var, sporun çok büyük etkisi var. İnşallah bunu çok uzun süre tutmayı düşünüyorum.
Çevrenizde genelde nasıl yorumlar alıyorsunuz bu yani kaslarınızla ilgili, yani fit halinizle ilgili nasıl yorumlar geliyor size?
Alevler atıyorlar. <laughs>
<laughs>
Çok tabii ki nasıl yapıyorsun, bunun sırrı nedir, genç görünmenin sırrı nedir vesaire falan diyorlar. Ama ben bir genler iyi herhalde diye düşünüyorum. Sporla ve beslenmeyle tabii takviye ediyorum bunu. İyi, iyi yaşamaya çalışıyorum.
Dikkat ediyorsunuz daha çok.
Evet, bir de neşeli bir mizacım var sanırım ki onun da etkisi var.
Evet.
Bir de gençlik sırrı hani özel hayatınıza da yansıyor herhalde. <laughs> Konuşuyor.
Güzel, güzel bağladın. <chuckles> Evet, zaten konuyu biliyorsunuz.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Hayırlı olsun.
<laughs> Ha, o
Diyelim mi?
İnşallah diyeceğimiz zaman söylerim ama evet, görüştüğüm biri var.
Evet.
Evet, yani Tabii, onun üzerinden epeyce geçti yani
Önceki ilişkiniz bitti tabii.
O çok konuşulmuştu.
1-1,5 yıl falan geçti.
Yani yaş farkı çok konuşulmuştu.
Evet.
Şimdiki beyefendi de herhalde biraz yaş olarak biraz sizden <laughs> genç galiba anladığımız kadarıyla. Doğru mudur?
Tercihlerimiz o yönde. <chuckles>
Ama siz hala 20'li gösteriyorsunuz ya.
Teşekkür ederim. Evet. Evet, günün sonunda bilerek, isteyerek böyle bir, hani, tercih değil ama çekim o şekilde oluyor diyeyim. <chuckles> Daha yaşça genç kişiler denk geldi hayatımda son dönemde.
Peki
Hayatınızı bir akışa mı bırakıyorsunuz? Kendinden mi oluyor yoksa hani bir...
Ya, ben, tabii ki istediğimiz bir şey varsa, hedeflediğimiz bir şey varsa, özellikle iş anlamında, buna yönelik çok çalışıyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum ama belli bir noktada hele ki özel hayatta çok da zorlamamak lazım. Bence, eğer ki hayırlı bir şey olacaksa gelip sizi buluyor zaten. Ben öyle düşünüyorum. İşte, hani, böyle son dönemlerde çok popüler şey olur ya, yani manifest demek falan filan. Ben hiç öyle, aman bir sevgilim olsun demiyorum hiçbir zaman. Bekârlık seviyorum ama hani öyle dedikçe de bir şekilde denk geliyor. <chuckles>
Hayırlısı. Peki denk geliyordunuz ama ne kadar sürdü bilmiyorum. Bir handikapı var mıdır böyle yaş farkının olması? Yani uzun vadede yani gitmez mi yani?
Yo, yani ben genel olarak yeni bir şeye başladığınızda tabii ki herkes heyecanla onu yaşamaya devam ediyor ama illa bu şu kadar süre olsun, ben süre biçilebileceğini düşünmüyorum. Süreyle yaşın da hiç ilgili olduğunu düşünmüyorum. Yani, norm kabul edilen, normal kabul edilen herhangi bir şey de mutluluğa garanti değil. O yüzden ben insan sevmeye inanıyorum. 2 insan Doğru ve o an içimden geldiği gibi.
Anı mı yaşamaya çalışıyorsunuz?
2 insan da birbirini seviyorsa, o devam eder. Sevdiği sürece, anlaştığı sürece devam eder. Yaşın bence bununla hiç ilgisi yok ama tabii ki doğal olarak hele ki kadının yaşı erkeğe göre daha büyük olduğunda o ister istemez dikkat çekiyor. Evet.
Evet, yani sizi
Uzun sürede bunlara maruz kaldık. Ya, bu arada benim yakın çevremde hiç bununla ilgili yorum gelmedi. Ne zaman böyle, işte, denk gelsek genelde soruldu ama, hani, onun dışında ben normal yaşantıda, hayatın normal akışında bununla ilgili en ufak bir olumsuzluk yaşamadım. Çevremde de buna karşı bir tepki olmadı.
Anladım.
Toparlayalım mı? Geç kalıyorum.
Peki son olarak yani yaş farkı evlilikleri falan da ülkemizde oluyor bazen. Siz mesela bu tartışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani aşırı mı dozu fazla kaçıyor? Yoksa bu doğa...
Bence çok gereksiz. Yani tartışılacak şey bence yaş değil. Bir sürü başka şey konuşalım. Yani sokaklardaki güvenliği konuşalım, kadına karşı şiddeti, hayvana karşı şiddeti konuşalım. Yani bence yaş farkı değil oradaki olan.
Hmm, evet. Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Bir görüntü alalım.
Çok kısa.